İnovasyon, e, innovation, invention, invent ama nihayetinde değişiklik yapmak, yeni bir e, e, ürün geliştirmek veya uygulamak yerine uydurmak anlamında. Burada bir design sıkıntısı var. Ekranı görebilmek gerekiyor. Bir yandan da size sunmam. Evet, e, teknolojik buluşla e, iş geliştirme arasında gidip geleceğiz. E, İngilizce kavramıyla e, söyledim çünkü bunu Ritz-Carlton'da çalıştığım dönemde o zamanki genel müdürümüz Alan Charles Federer e, yüksek teknolojiyle yüksek dokunuş arasında, biz high tech ile high touch arasında bir yerde kendimizi konumlandırmalıyız derdi. Ritz-Carlton Hotel Company <clears throat> bir e, lüks segmente faaliyet gösteren otel zinciri ve dünyanın her yerinde de aynı design standartlarını ve aynı servis standartlarını takip eden bir otel markası. yedi yıl çalışmıştım orada. Ee, oraya geçtiğim zaman öğrendiklerim, daha önce çalıştığım Swiss Otel'de bir sekiz yıl çalışmıştım var. Öğrendiklerimin hepsinin böyle ezberimi bozduğu başka bir ürün olduğunu orada çalıştığım dönem içinde anladım. Böyle tabii bir öğrenme ortamıydı. Yaşanmış örneklerle ilgili e, tanımlamaya ifade etmek isterim. Turizm otelcilikte e, tanım ve kavram çok önemli. Özellikle çalışanların e, yeniden tanımlanması, e, çalışanların yaptığı yeniden tanımlamalar inovasyonun temelini teşkil ediyor. Bu noktada e, kelimelere yüklenen anlamla ilgili bir fıkra anlatmak isterim. Hani e, bir şeyi, bir kelimeye herkes aynı anlamı yüklemediği zaman e, yanlış anlamalar ve anlaşılmaların olmasına güzel bir örnektir. O fıkrada işte hapishanedeki mahkumların zaman geçirirken çokça canı sıkılınca bir süre sonra fıkralar anlatmaya başlıyor birbirlerine. Ama fıkra malzemesi de bitince ve tekrarlamaya başlayınca artık fıkraları bir rakamla anmaya başlıyorlar. Aradan geçen sürenin sonunda üç deyince artık herkes aynı fıkrayı hatırlayamaya başlayıp üç kelime rakamı aslında bir e, X bir fıkrayı temsil ediyor. Herkes o fıkrayı tekrar hatırlayıp gülme durumu gibi. Yani ortak kelimeler, ortak anlamların yüklendiği bir dünyanın olması gereken bir yer turizm otelcilik. Bir atasözünden bahsedeceğim yine kelimelere yüklenen anlamlarla ilgili. Ee, bir adama bir gün deli dersen deli, e, akıllı dersen akıllı olurla ilgili. Bununla ilgili internette de zaten bir e, şey var. Nasıl bir açıklaması, bilimsel de bir açıklaması var burada. Çok fazla detayına girmeyeceğim ama zaten bildiğimiz bir konu olduğu için devam edeceğim. Otelcilikte bu çokça kullanılıyor. Ritz-Carlton Oteli'nde her sabah saat dokuzda line-up ya da Türkçe karşılığı içtima yaşıyoruz biz. O gün mutlaka e, neler yaşanacağını tüm çalışanlar, yöneticiler değil, tüm çalışanlar o günü mutlaka yaşıyorlar ve her gün yeniden bir evleniyorsunuz ve tekrarlanıyor, sürekli tekrarlanıyor, tekrarlana tekrarlana e, o, o kalıbı ve o kaliteyi muhafaza ediyor. Çocuk yetiştirmede de ben bunu kullanıyorum. Bir oğlumun adı e, beyefendi oğlum, diğerinin adı da yakışıklı oğlum. Böyle sürekli söylüyorum, sonra değiştiriyorum evreleri geçince. Şimdi liseye başlayacak olan bugüne kadar yakışıklı oğlum. Bundan sonra hep beyefendi oğlum diye devam edeceğim. Tabii insanları oraya doğru e, kanalize ediyorsunuz. Beyefendi, beyefendi diye çağıra çağıra adamı o şekilde sokmak zorunda. Yani kendini oraya konumlandırıyor. <clears throat> Onu orada kullanıyorum. Daha önce tabii belirttim, biz bilişim çalışanları herkes sadece I T'ci, işte gigabyte, kilobyte, pikselden bahsedeceğimizi düşünüyor ama biz aslında her departmanın içinde varızdır. Ve en çok da insan kaynaklarıyla ilgili birimlerde ben bulundum. Sistem tasarımlarında, yazılımların kurulmasında, o departman isimlerinde, kusuruma bakmayın, bunlar maalesef İngilizce çünkü benim çalıştığım kurumlar hep İngilizceydi. Yazışma dilimiz İngilizceydi. Ee, bunları referans olarak anlatmak durumundayım. İşte front office, back office, sales and marketing, reception, guest relation, security, minibar, kitchen. Bunlar hep tanıdık geliyor otelci arkadaşlarıma eminim ama bir farklılıktan bahsedelim bu kelimelere yüklenen anlamlarla ilgili. Departmanın ismi o departmanın görev tanımı için en güzel örnek. Front office belli işte ön tarafta duruyor. Ve bir başka ifadeyle işte o departmanın yaptığı işi de tarif ediyor. Departmanın ünvanı. Şimdi burada bir küçük farklılık var, onu bahsedeceğim. Orada çalışan insan da kendi vitesini, zihnindeki vitesini oraya takıyor. Ben ön büro çalışırım. Yani adamın mindset'i oraya geliyor. Ben bu kalıpta bir adamım diyor. Bakın bir fotoğraf sizinle paylaşacağım. Şimdi satış pazarlama, satış pazarlama departmanında çalışan kendisi satışçı olarak görüyor. İşte guest relation deyince devamında orada çalışana guest relation agent deniyor. Security deyince adam security guard kelimesi arkasından geliyor. Minibar deyince minibarı dolduran staff akla geliyor. Kendisini o departmanda çalışan kişinin ünvanının doğal uzantısı da bir anlamda görev tanımı haline geliyor. Back office derken çok da hoş bir çağrışım yok ama kitchen deyince devamındaki o çalışanların da adı kitchen staff haline geliyor. Sözcüklere yüklenen anlamlar bu anlamda önemli. Şimdi bakın vites nasıl yükseliyor. Satış pazarlama artık bir iş geliştirme birimi olarak bütün uluslararası otel markaları sales and marketing demekten çıktılar. Biz iş geliştirmeyiz demek e, departman adını bu şekilde tanımlayınca çalışanların da mindset'i oraya oturuyor. Artık adam kendini farklı görmeye başlıyor ve kendini iş geliştirmeye odaklamaya başlıyor. Guest relation. Bu değişti. Ee, çok uzun yıllar önce değişti. Guest recognition oldu. Security. Security'den çıktılar çoktan. Kendilerini e, loss prevention yani kayıp önleme departmanına oturttular. E, minibar kelimesi. Bu birazdan bahsedeceğim. İnanılmaz bir buluş. E, bana göre hani teknolojik boyutu da var. E, bambaşka bir boyutu da var. O örnekten bahsedeceğim. Honor Bar, Onur Bar.
Bir sonraki room service, oda servisi, bir adı işte in-room dining. Bir başka adı e, değişiklik kitchen, kitchen, kitchen staff. Yok, hayır. E, culinary. Bu niye bu kadar önemli? Bu kadar önemli mi yani? Bir insanların unvanlarıyla, şey, departmanların isimleriyle, unvanlarıyla emin olun servis kalitesini çok değiştiriyor. Bunu yedi yıl boyunca çalışırken öğrendim. Kitchen'le culinary arasında ne fark var? Şöyle bir fark var. Bakın Google'da açıp görsellere basıp da kitchen yazarsanız alacağınız görüntü bu. Ben bazen bir İngilizce kelime, bilmediğim bir kelimeye denk gelince sözlüğe bakmıyorum. Önce buraya kelime yapıp görsellere bakıyorum. Dünya ne düşünüyor'a bakıyorum. Arkasından da şu resme bakın. Bu da culinary. Siz hangi departmanda çalışmak istersiniz? Bunda mı? Bunda mı? Hangisi sizce o departmanı ve görev tanımını daha iyi temsil ediyor? Evet, belki bunun Türkçe karşılığını da bulabiliriz, biz de yapmalıyız ama bu önemi birazdan başka bir örnekte daha da iyi göreceksiniz. Kendisini güvenlik çalışanı olarak konumlandırmış olan bir personel, Ritz-Carlton bunu çalışanlara güvenlik çalışanı demiyor. Onlar da bütün olası biten olayları herkese olası hırsız, potansiyel hırsız ya da bir risk, bir teröristmiş gibi görmüyor. Kendini kayıp önleme birimi çalışanı olarak görünce, ki görev tanımlarında da şu var, bir housekeeping çalışanı mopla yerleri silerken eğer oraya uyarı işaretini koymayı unutursa bunu onu hatırlatıyor. Mutlaka gidip ve verdikleri eğitimlerde de onu güvenlik çalışanları veriyor. Güvenlik biriminin çalışanı can ve mal güvenliği ile ilgili tüm eğitimleri bütün birimlere onlar veriyorlar. Bilmiyorum Antalya'da bu böyle mi ama Ritz-Carlton'da bu böyle çalışıyor. Çalışanların kendilerini nereye konumlandırdıkları açısından önemli bir eğitim. Bu minibar örneğiyle ilgili yaşamış olduğum örneği sizinle paylaşacağım. Swiss Hotel'de bin dokuz yüz doksan beş yılında bütün minibarlar odalardan söküldü. Yerine şey koydu, otomatik minibar koydu. <clears throat> Bilmeyenler için söyleyeyim, otomatik minibar demek, bu küçük buzdolabı açıyorsunuz. İçinde içkiler, yiyecekler, işte e, bisküvitler, ıvır zıvır bir sürü şeyin bulunduğu, taze atıştırmalıkların bulunduğu küçük buzdolabını kastediyorum. Ee, otomatik minibarda şöyle çalışıyor. Bir ürünün bir yeri var, onu oradan kaldırdıktan sonra on saniye içerisinde sizin sistemdeki oda hesabınıza charge ediyor. Swiss Hotel beş yüz seksen beş odalı bir otel. Ee, ve böyle bir otomatik minibar sistemi hangi odadan ne boşaltıldıysa ben o kadar stoğumu hazırlı tutayım, bir tane elemanı da hemen hızlıca doldurayım açısından çok efficient, çok böyle verimli, hızlı çalışan bir sistem. Ve hala da kullanmaya devam ediyor kurulan sistem. Ee, bilmiyorum Türkiye'de başka uygulaması var mı? Bana kısmet olmuştu kurmak. Ee, ben de bu çalışan, bu e, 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 otelin çalışanı olarak. Daha sonra Ritz-Carlton'a geçtim. Hemen yakınında bir otel. Ama ikisinin çok farklı olduğunu gördüm. Bir tanesi işte Türkiye'nin en büyük beş yıldızlı otellerinden bir tanesiydi o dönemde. Arkasından da Ritz-Carlton üç yüz oda, hatta şöyle iki yüz kırk dört oda. Daha butik, daha küçük ama luxury bir otel. Swissotel bir beş yıldızlı otel ama benim öyle bir iddiam yok diyor. Ama bakarsanız gerçekten de lüks. Fakat ikisinin hizmet konfigürasyonları farklı, teknoloji yorumu da farklı. Bakın nasıl değişiklik oluyor. Otomatik mini bar sistemi ve onuru kırılmayan misafir sistemi diye Honor Bara'da. Şimdi misafirin tekrar geri gelmesiyle gelmemesi arasında e, Ritz-Carlton'dayken bizim e, genel müdürümüzün özellikle çok da dikkat ettiği ve sıkça hatırlattığı konu misafir sıcak bir şekilde karşılanır, e, e, saygın bir şekilde uğurlanır döngüsü var. Bu özellikle check-out, yani uğurlama esnasındaki sürece Ritz-Carlton çok dikkat ediyor. Niye bu kadar dikkat ediyorlar? Tabii bana anlatılıyor, öğretiliyor. Böyle benim şu anda anlattığım gibi bir sürü bilgi bombardımanına e, tutuluyoruz ama ona göre de dizayn ediyoruz işlerimizi ama başıma geldiği gün öğrendim. Hani başımdan aşağı kaynar sulara dökülerek öğrendim. Otelin en önemli anı misafirin check-out ettiği an ve minibar konusu da her seferinde, her check-out'ta e, misafirle bir şey ne tükettiniz, tükettiniz mi, tüketmediniz mi? Yok ben aslında onu yemedim. Olayların yaşandığı bir yer ve Swissotel'de bu iş otomatize edilmiş teknolojiyle innovation'la çözülmüşken Ritz-Carlton'da tam tersine ne yediniz mi diye sormuyorlar. Ee, olumsuz örneğimi söyleyeyim. iki bin beş yılında e, hemen toparlıyorum.
Tuğçe Bey, toparlayalım lütfen.
E, Antalya'ya geldim. Bir otelde bir iş için kalacağım. Bir gece kalıp ertesi gün döneceğim. Check-out esnasında minibardan bir şey kullandınız mı dediler. Hayır, kullanmadım dedim. Deskin üzerindeki telsize uzandı. Benim oda numaramı anons etti. Yani bana soruyorsan niye bunu yapıyorsun?
Niye?
Eğer bana güvenmeyeceksen zaten baştan sorsaydın bana. Hani böyle başından aşağı kaynar sular gibi. Ritz-Carlton'daki genel müdürün dediğini o gün anladım. Ve bir tane otel markası bu işi teknolojiyle çözerken bir tanesi de tam tersi bir konfigürasyonu, hizmet farklı, felsefe farklılığıyla e, bir inovasyon farkını yaşattı.
Çözüm ne yaptı?
Ben başıma, benim başıma, başıma gelen.
Hayır hayır hayır. Ee,
Ritz-Carlton, Ritz-Carlton'da minibar sistemi otomatik değildir. Ve check-out esnasında da minibarla ilgili hiçbir şekilde misafiri dinledim ben. Odayı boşalttığını görürsünüz sistemde. Hani her şeyi almış yemiştir. Hiç sesini çıkartmadan hemen e, rakamı siler.
Free of charge.
Free of charge.
İkram.
Evet.
Tamam işte öyle olsun yani.
Şimdi bu yirmi ve seksen kilometre olarak kesinlikle
Ama sen Ankara'daki müşterileri tanımıyorsun. Minibarı komple boşaltıp hiçbir şey içmediği bile Yahudi müşteriler gördük zamanında burada.
bunların risk altında da görüyoruz. Hiç şüphesi olmasın.
E, ama şu var ki yirmiye seksen, seksene yirmi kuralı bir misafir elde tutma maliyetiyle yeni bir misafir kazanma maliyeti arasında o mini barın tamamını boşaltsa bile aslında e, onun orada kavga ederseniz bir daha gelip gelmeyeceği konusuyla ilgili zaten seksen lira maliyete katlanmaya hazır olun anlamında bir politika. Kesinlikle. Son olarak e, misafir ilişkileri, guest relation. Gelmiş bir misafirle ilişki geliştiren bir departman mı yoksa o gelmeden önce onun hakkında istifa, e, istihbarat yapıp bilgi toplayıp süreci orkestre eden bir departman mı? Hemen bizden önceki sunumda çok hoşuma giden bir ters çevrilmiş piramit vardı. Ben bilgi sistemleri direktörüyüm. Bir tane guest relation agent hanımefendi beni arayıp diyor ki yarın otelimize işte falanca kurumun üst düzey yetkilisi geliyor. Teknolojiyle ilgili çok yüksek talepler olabilir. Lütfen odasına gelmeden önce şu odada kalacak, check edin. Fonksiyonel hiyerarşi çalışıyor. O agentla ben direktör falan yok öyle bir dünya orada. O kurumlarda öyle bir inovasyon var. Peki efendim deyip gidip kontrol edip gidip o küçük hanıma rapor ediyorum. Gittim, kontrol ettim, çalıştırdım. Bilginiz olsun. Teşekkür ederim. Dosyayı kapatıyorum. Şimdi o kurumlardaki o özellikle insan kaynakları anlamında organizasyonel hiyerarşi değil, fonksiyonel hiyerarşi bizden önceki sunumda çok hoşuma gitmişti. Özellikle belirtildi.
Evet, son bir dakika Timuçin Bey.
Evet. Son e, toparlayayım. Yine aynı şey benzer bir şekilde in-room dining ile room service arasındaki farkı pardon, felsefesinden bahsetmek isterim ama buna kadar takılmayalım. Benzer ifadeleri daha önce paylaştım. Evet, yeniden tanımlamayı e, harekete geçirmek, ortak akıl ve e, sinerji. Şimdi e, bütün bu işler risk altında yapıldıktan sonra tabii bin dokuz yüz kırklardan beri faaliyet gösteren bir kurum. Çok uzun bir e, süresi var. E, hepsi best practice ya da iyi uygulama diye kurum hafızasına kaydedilen, dünyanın her yerine gönderilip paylaşılan ve sürdürülmesi için de peşinde durulan bir şey. Hani bir fikrim geldi, yaptım, bitti, yok öyle bir şey. Bunu her yere yayalım, her yerde kullanalım. E, ve sürekli de geliştirmeye devam edelim diye şeyleri var. E, otelin e, bir e, ortak akıl damıtma e, prosesi var. Bireysel kapasitelerin kitlesel kapasite arasındaki farkını çok iyi kullanıyoruz orada. Evet, e, bununla ilgili hani ortak akıl damıtma toplantılarının nasıl olduğunu ben oradayken öğrenmiştim. E, bunun bir metodolojisi var. Öyle oturup da çay kahve içerek sohbet ederek yapılmıyor. Yapılandırılmış bir toplantı olması gerekiyor ve bunun metodolojisi var. Tabii bununla ilgili bir eğitim de almak gerekiyor. E, problem çözümünün altı basamağı eğitimi, e, yapılandırılmış toplantı, e, ortak akıl toplantısı gibi bir konu. Bu noktada da eğitim şart değil. Size üniversitenin sürekli eğitim merkezinde sunulan bu tip eğitimleri e, hatırlatmak isterim. Çok teşekkür ederim.
Evet, evet, sıradaki sunumumuz Doçent Doktor Ali Türkyılmaz hocamızdan. Evet.
Teşekkür ediyorum buraya davet ettiğiniz için. Ee, Herkes tekrardan hoş geldi diyorum. Şimdi ben çok hızlı bir şeyle başlayacağım. Ben endüstri mühendisiyim. Belki diğer birkaç hocamız gibi çok böyle turizmin içinde olan biri değilim ama bir inovasyon uygulamasını anlatacağım. İşin inovasyon kısmındayım ama hizmet sektöründe çalışıyorum. Ee, şimdi bunu bir e, haddimi bilme olaraktan şöyle yapayım, bir e, hikaye fıkra. Adamın biri işte Amerika'da bir sel yaşanıyor, felakettir zaten her zaman C N N'de izleriz. Genelde öyle şeyler Amerika'da olur. Bir tanesi işte önce kendini kurtarıyor, ağaca yapışıyor. Daha sonra e, oradan sel her şeyi götürürken bir tane bebek kundakta gidiyor, onu tutuyor, yanına alıyor. Neyse e, daha sonra helikopterler geliyor, bu ikisini kurtarıyor. E, afet gidiyor ve meşhur oluyor tabii adam. C N N'e çıkıyor işte çocuğu kurtaran adam kahraman şöyle böyle. Sonra adamın hayatı değişiyor. E, mesleğini bırakıyor artık, mesleği neyse seminerler vermeye başlıyor. İşte selden nasıl insan kurtulur. Her yerde ve ciddi paralar kazanıyor. Yani ciddi e, bir maddiyat yapıyor bundan. Sonra ölüyor. Soruyorlar ne iş yaptın dünyada? Bir insanı kurtarmıştım vesaire. Ha, iyi insansın, seni cennete alalım. Cennette neyse vakit geçiyor. İnsanlar biraz herhalde artık e, eskiyi hatırlıyorlar. Diyorlar ki ya burada bir organizasyon yapalım, ne yapalım? Herkes dünyada ne yapıyorsa burada icra etsin. Ona göre bir hatırlayalım. Sonra işte biri diyor ki ben diyor işte saz çalardım. İyi hadi bir konser ver diyorlar. O saz çalıyor, insanlar dinliyor. O başka bir şey, o eğitim yapıyor falan. Sonra bu da buna soruyor, sen bir şey yapmadın mı dünyada? Vallahi ben diyor bir şey yaptım diyor. Çocuğu diyor selden kurtardım diyor. Bununla alakalı seminerler verdim falan diyor. E o zaman çıktı diyorlar ya bize bir seminer var yani. Neyse tamam diyor, bir tarih koyuyorlar. İşte cennette artık masalar, sıralar, büyük bir salon, açık hava vesaire sahne kuruluyor. Bu da akıllı, ne kadar insan geldi falan diyor. Sonra neyse e, tam çıkacak, millet toplanmış. Burada e, hop, e, mikrofonları ayarlayan bir teknik <laughs> görevli artık yani dünya diliyle bakıyoruz olaya. E, ya diyor işte bu da bu yanına gidiyor kontrol ediyor. Ya diyor abi diyor ne iştir diyor bu millet niye geldi ne var burada bugün böyle falan diyor. Ya diyor ben seminer vereceğim diyor. Ne anlatacağım diyor işte dünya e, selden insan nasıl kurtarılır? Ha aman abi diyor dikkat et diyor önde diyor Nuh peygamber oturuyor diyor. Şimdi, <laughs> şimdi tabii böyle ya ben kusura bakmayın bu kadar çok Nuh peygamberin olduğu yerde yani turizmcinin olduğu yerde bir endüstri mühendisi olaraktan böyle bir giriş yapmak. Çünkü niye? Gözüm korktu. Yani Timuçin Bey'in risk altına anlatımları, Adil Bey'in duruşu, anlatışları vesaire diğer hocalarım. Hele hele Hüseyin Bey beni mahvetti. Ben aslında çok mutlu gelmiştim sabahın beşinde kalkıp İstanbul'dan. Ama dedi ki lacivert siyah takım elbiseli adamlar ne inovasyonu. Vallahi baktım utandım. Çıkmasam mı dedim Hüseyin Bey. Sonra aklıma geldi nasıl bir excuse, bir bahane uydururum. Ee, hemen inovasyona bağladım. Ee, ben gece yatarken hanım benim sabah giyeceğimi ayarlamış.
Bu nedir? Bu nedir? Ürün inovasyonu. Bakın o ayarlamış. Peki dedim hanıma, hanım ya ben böyle gideceğim ama inovasyonla alakalı. Nereye gideceksin? Otele. Dedi ki otelde takım elbise değil daha iyi ağırlarlar. Kullanıcı deneyimi. Bakın tamam. İşte yani o yüzden baktığımız zaman bunlar tabii demek ki bir bahanesi olabilen şeyler. Şimdi bu girişten sonra ben hemen çok kısa e, neden yaptıkla başlayayım. Çünkü genelde inovasyonda nedenle başlanır. Bizim İstanbul'da ihracatçı, sanayici, iş adamları, hizmet sektöründe içinde bulunduğu yedi yüz e, üyesi bulunan bir iş adamları derneğimiz var. Ve büyük firmalar var içerisinde. Ben de oranın asbelkader bir üç beş yıllık, belki daha da uzun e, yönetim kurulunda akademik e, bir danışman gözüyle katılıp onların rutin harici işleriyle uğraşıyorum. Projelerle alakalı. Ve e, her iki yılda bir yılı e, şey, bir tema belirliyoruz. İşte kalite yılı. Bundan üç sene evvel de inovasyon yılı olarak belirlemiştik. Ve oradaki yani nedir ihracat yapıyorsunuz? Sizler de ihracat. Hatta sabah kahvaltıda hocama sordum yani yurt dışı müşterilere yapılan satış ihracat kaydına mı gider diyor. O da bana gerekli cevapları verdi. Şimdi e, e, oteller için soruyorum. Yani o açıdan gerçekten yani şimdi inovasyon, ihracat, satış her yerde yani satışa başladığı için önemli bir hale geldi ve e, firmaların o yılki beklentisi ya inovasyon çalışalım konusuydu. Benim de ilgilendiğim bir alan tabii. E, ve bu, bu insanlara sorduk yani neden inovasyon istiyorsunuz e, diye ve biz sizin için ne yapabiliriz? Gerçekten güzel sonuçlar çıktı. Çünkü bir yerde ya bir ihtiyaç yoksa ürün çok üretmemek lazım. Bir yerde ne bileyim bir istek yoksa zorlamamak lazım. Daha önce çok projeler yaptık. Yani genelde siz ürün üretip satmaya çalıştığınızda olmuyor. Önce satıp sonradan ürün üretmek gerekiyor. Bu çok yani bize dersler veren bir şey. Şimdi burada da aslında inovasyonun burada anlatacağım modeli hemen üç dakikada tamamlamaya çalışacağım. Öyle uzun inşallah uyarı almadan bitireceğim yani. Yani en önemli konusu inovasyon insanda ama ben şu kısmını da eklemek gerektiği düşünüyorum. Bu son yıllarda özellikle Musa Bey Danimarka'dan bahsetti. Biz de çalışıyoruz orayla. E, ortaklık kültürü çok önemli hale geldi. Yani tek başına insan inovasyon yapamıyor. O belki buluş yapıyor olabilir, kendine göre research yapıyor, araştırma yapıyor ama inovasyon yapamıyor. Ortaklık kültürü çok önemli. Bireyler arası ortaklık, kurumlar arası ortaklık, networking. Mesela geçen Danimarka'dan bir kitap geldi. E, Business, Business Network, Networking Models. Yani e, tamamen e, iş modellerinde ortaklıklarla alakalı vakalar. Şimdi bu açıdan ortaklık kültürü hem bizim kabiliyetlerimizi artırıyor, rekabetçiliğimizi artırıyor, artı masraflarımızı azaltıyor. Şimdi bizim buradaki amacımız şuydu: ortaklık kültürüyle bir inovasyon çalışması yapılabilir mi? Ben bunu burada anlatacağım. Belki Paktur Böyle bir çalışmaya girebilir bilmiyorum. Buradaki amaç şu, İş Adamları Derneği, iş adam üye firmalar altı yüze yakın, ihtiyaçları var, rekabetçi. Çözüm noktalarından bir tanesi inovasyon geliştirmek. Tamam, güzel, bir birlik olması iyi. Çünkü her zaman firma kendi içinde tek başına o maliyetlere katlanamayabilir. Katlansa da bu kadar zevkli olamayabilir. Yani bazen rakiplerinizle beraber çalışmak çok zevkli bir şeydir. Yani çoğu otomobil firması ne yapıyor? Motoru beraber üretiyorlar. Bu önemli. Ortak pazarda satış yapıyorlar. O açıdan yani ben burada özellikle hani o şey vardır, ortaklaşa rekabet. Yani be- beraber orta hem ortaklaşmak hem de rekabet. Bu bunun bir parçası. Bunun tek şeyi bu değil. Biz dedik yani ihtiyaçları belirledik. Ne yapalım? Kurumlarda öncelikle, çünkü KOBİ'ler de vardı aslında, küçük böyle yani ölçekli işletmeler de vardı. Önce bir farkındalığı oluşturalım. İkincisi firma içinde, hatta biz inovasyon kültürü adını verdik. Bir kültür haline gelsin. Üçüncüsü firmalar bunu sürdü, devam ettirebilsin, sürdürebilsin. Ve daha sonra kendi projelerini yönetir hale gelsinler. Bir buçuk yıllık bir proje yaptık. Ee, hemen çok hızlıca e, nasıl yaptık onu söyleyelim. İş Adamları Derneği bir hub gibi firmalarını buldu, onlara verdi. Yüze yakın firma başvurdu, yirmi beş tanesini seçtik. yirmi beş firmayla bir buçuk yıl boyunca proje. Her firmaya anlattık, dedik yani proje şu şekilde sürecek. Bunlardan üç beş arası insan çağırdık. Fakat bunlara dedik ki bir buçuk yıl boyunca bizimle beraber çalışacaksınız. Her cumartesinizi en azından yarım gün bize ayıracaksınız. Bu çok istikrar çok önemli. İstek yeterli değil, ilgi yeterli değil. Gerçekten bir orada fedakarlıkta bulunmak gerekiyor. O firmalara dedik ki gerçekten ve nasıl yani çok işçi seviyesi değil, en üst yönetimde değil ama etkili olabilecek, operasyonla yönetim arasında bir şeyler yapacak insanları, karar verecek insanları seçtik. on bir hafta boyunca sadece bir örgün eğitim gibi, hatta bunlara şunu da saydık yani biraz da kredi gibi yaptık. İstersen bunu M B A falan yapabiliyorsan dersine saydırabilirsin. on bir hafta boyunca baştan işin A B'sinden. Çünkü şunu söyle, şey yapmakta fayda var. Hani geçen bir arkadaşım onu diyor. Yani bilen yapar, bilemeyen dersini verir. Şimdi <laughs> yani bana o söylemişti bunu. Yani sen hocasın, bilseydin yapardın, bilemediğin için dersini, biz yaptığım şeylerden bir tanesi dersini vermek belki. Şimdi e, orada baktığın zaman gerçekten onlar A B C'den başlayaraktan güzel bir eğitim aldılar. Bu arada tabii e, üst yönetim, e, patronlar vesaire tamamının eğitimleri. on bir hafta boyunca sadece eğitimler. Ardından Almanya gibi, İsveç gibi, Danimarka gibi, gibi ülkelerden bizzat buraya gelip ya da uzaktan bazılarıyla e, teknoloji kullanaraktan onlara farkındalık seminerler vesaire eğitimler. Bunlarla beraber güzel bir e, inovasyon kütüphanesi kurduk derneğin içerisinde. Çünkü eğitimlerle beraber insanlara bir şeyler de okutturmamız gerekiyor. Yoksa bizim insanımız, buradaki arkadaşlarımızda da vardı, üniversite bitip işe girince okumayı bırakıyor. Yani sektörel dergilerini de takip etmeyen çok pazarlamacı arkadaşlarımız var yani. O açıdan özellikle insanların yavaş yavaş der, bir okul gibi oldu, bir proje değil bir okul gibi oldu. Ve e, e, teknik geziler, workshoplar bizzat öğretmek gerekiyor. Yoksa mesela burada da bugün aslında aynı şeyi yapıyoruz. Belki bu kadar kısa sürede bu yapılabilirdi. Yani inovasyon neden önemli? Evet, biliyor herkes neden önemli oldu da peki nasıl inovasyon? Bu çok önemli. Yani nasıl inovasyon? Bu nasılına girmediğimiz sürece problemi çözemiyoruz. O açıdan e, bir de ha şu çok güzeldi. İşin bir ayağı e, iş adamları örgütü. Bir ayağında biz vardık üniversite olaraktan, ben bizzat koordinasyonu yapıyorum. Niye? Onların o akademik her türlü koordinasyona bir destek vermek gerekiyordu. Bir de para lazımdı burada. Para olmadan, sponsor olmadan proje yapmak zor. Firmalar çünkü inanmadıkları şeylere ya da az gönüllü oldukları şeye para ödemek istemiyorlar. Biz onları biraz da havuç olsun diye bu projeye götürdük. Bir devlet destekli. Bir yere verdik. Dedik ya biz böyle proje yapıyoruz. Yaklaşık işte efendim yüz elli iki yüz bin T L'lik bir bütçesi var. Hani eğitim çoğu zaten çok da bir bütçe çıkmadı. Ve gerçekten bir yüzde yetmişte destek aldık bugün. Yani devlet de bunu destekledi. İş Adamları Derneği ihtiyacı olanlar. Üniversite tedarikçi, kurum, bilgi tedarikçisi, sponsor büyük oranda devlet. Şimdi baktığımız zaman bu üçgeni kurduğumuzda bir anda insanlar yani dışarıda belki on bin, yirmi bin, otuz bin euro harcayacağı eğitimleri bedava almaya başladılar. yüzde yirmi beşte firmanın kendi içinde. Bir proje ofisi kurulduğu günden beri projeyi takip ediyor. Bu arada tabii hedeflerimiz vardı. Mesela e, yıl sonunda en azından otuz tane yeni inovatif ürün ortaya çıkartabilmek. Bu bir fikir olabilir, bu bir Ar-Ge ürünü olabilir, pazarlamayla alakalı bir süreç olabilir. Yani burada anlatılan her türlü inovasyon türü olabilir. E, hasılı bir de havuç olsun diye bitireyim. Havuç olsun diye projenin sonuna güzel bir otelde e, bir kapanış gecesinin öncesinde tabii e, bir ödül töreni. Yani iki e, ödül verildi ve gerçekten üç ay boyunca firmalar en az buna çalıştılar. E, proje belirlediler. En inovatif proje ödülleri ve en inovatif firma ödülleri o projeye katılanlarda. Ve projesi olanlara çok e, üniversite işbirliği açısından söylüyorum. Biz bir de üniversitemizde o yılın hemen denk gelmişti. Bir yıl öncesiydi. Türkiye'nin herhalde ilklerindendi bu. İnovasyon Master Programı açmıştık. O master programı bütün öğrencilerini bu projeye dahil ettik. Her firmaya üçer tane öğrenci gönderip bizzat projeleri onlarla beraber yürüttüler. Ve orada geldiler, projeni sundular. Proje ödülleri dağıtıldı. Proje, e, inovatif firma, inovatif proje ödülleri verildi ve proje kapanmış oldu. Eğer müsaadeniz varsa bir dakikada da neler e, çıktı olarak ben birkaç cümle edeyim. Ha, benim aldığım dersleri ben e, hemen size paylaşmak istiyorum. Şunlar, bunlardan bir tanesi şu. E, bir kere iş patronda bitiyor ama patronlarımız çoğunluk itibariyle ki oteller de böyle inovasyonu çok istemiyorlar. Çünkü e, istememelerinin sebebi hani böyle çok şey değiller. Yani çok bilmiyorlar. Birincisi bu. Çünkü patronun bildiği şey para kazanmak. Para kazandıracak şeyi istiyor. Onun adının inovasyon olması önemli değil.
Birincisi bu ama ben onların hani samimi olduklarını düşünüyorum ama bilmiyorlar. Bir kere patronların bunu bilmesi gerekiyor. İkincisi, evet hoş geliyor, yani yapsak iyi olur diyorlar ama buna para harcamak istemiyorlar. Buna kaynak ayırmak istemiyorlar. Kendi firma içinde böyle bir sistem kurmak istemiyorlar. Yoksa baksanız herkes inovatif, herkes yenilikçi ama hiç kimse hiçbir şey yapmıyor. Bir kere bizim böyle bir proses, bir süreç falan yok yani kurumlarda. Bunu e, kesinlikle söylemem lazım. Diğer taraftan e, şurada hemen not aldığım bir şeyi. E, firmalar çok hızlı, acil çözüm istiyorlar. Yani hemen olsun. İnovasyon öyle hemen olacak bir olay değil. Bakın inovasyon kültürü denilen şey yani belki bir yüz yılı bulan bir şeydir. Çünkü insanı değiştiriyoruz, toplumu değiştiriyoruz. Biraz önce Timuçin Bey sağ olsun mindset dedi. Yani düşünce yapımızı değiştiriyoruz. O değişmeden olmuyor. Hani bir slogan var ya kadınlarla alakalı karikatür. İşte bağırıyor biz kimiz? Oradan kadınlar. Ne istiyoruz? Bilmiyoruz. Ne zaman? Hemen. <laughs> Şimdi yani, yani bakın kusura bakmayınız da yani şimdi böyle bir şey yok. Şimdi bunun gibi bir şey istiyor firmalar ama ne istediğini bilmiyor ama hemen istiyor yani. O açıdan biraz e, inovasyon e, şey gerektiriyor, sabır gerektiriyor. Bir de son olarak söyleyeyim, açık inovasyon yeni bir kavramdır. Ben özellikle otel yöneticisi arkadaşlarımın bunu not etmesini istiyorum. Son belki beş yılda, on yılda inovasyon alanındaki yeni alan buraya kayıyor. Açık inovasyon. Açık inovasyon aslında ciddi bir problemi çözüyor. O da insanlar konuşmak istemiyor. İnsanlar fikir sunmak istemiyor. Bakın üniversiteler bile fikir özgürlüğünün en uç nokta olması gereken yer. Rektör bey insanları topluyor. Profesörler, doçentler var. Çok enteresan konularla alakalı onların hakkında bir şey söylüyor, insanlar itiraz etmiyorlar. Fikir soruyor, söylemiyor profesörler. Şimdi profesörler konuşmuyorsa, doçentler konuşmuyorsa, yani işte bir şey var ortada, yani sistem konuşmaya müsait değil. O zaman orada o iletişim kanallarını, motivasyonu, teşviği artırmak lazım ve insanlara fikir üretin demekle fikir üretilmez. O açıdan bu çok önemli. Burada da açık inovasyon, yani o ödül sistemi, motivasyon sistemi e, burada önemli bir keyword, bir anahtar kelime olduğunu düşünüyorum ve e, beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.